Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz birleşik cümleler, ki bağlacıyla yapılanlar. Öncelikle bağlaç nedir? Bunu bir öğrenelim arkadaşlar. Cümle içinde birbirleriyle benzer görevde olan sözcük ya da sözcük gruplarını anlam bakımından birbiri ile ilgili cümleleri bağlayan sözcüklere bağlaç denir. Ki bağlacı. Sözcüklerden ayrı bir şekilde yazılan ki bağlacı farklı ögeleri birbirine bağlar ve iki cümle arasında neden sonuç ilişkisi kurar. Şimdi bu tanımlar biraz karmaşık gelebilir arkadaşlar size. Örnekler üzerinden, yani ki'nin kullanım alanlarıyla ilgili örneklerimize bakalım ve detaylı incelememize geçelim. Birinci kullanım alanı iki cümleyi birleştirir. Bu ne demek? Pazara gittim, pazar kapanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada iki tane ayrı cümle var. Bu iki ayrı cümleyi biz ne yapıyoruz? Yani pazara gittim, pazar kapanmış dediğimiz iki tane cümleyi pazara gittim ki pazar kapanmış şeklinde tek bir cümle, bağımsız bir cümle haline getiriyoruz. İkinci örneğimize geçelim. Arkadaşımı görmeye gidecektim. Önemli bir işim çıktı. Yine aynı şekilde arkadaşlar. İki tane cümlemiz var. Birinci cümlemiz neymiş? Arkadaşımı görmeye gidecektim. İkinci cümlemiz önemli bir işim çıktı. Bu iki cümleyi ki bağlacıyla bağlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşımı görmeye gidecektim ki önemli bir işim çıktı. Şimdi ki bağlacının diğer bir fonksiyonuna geçelim arkadaşlar. İkinci olarak neden sonuç ilişkisi kurar. Örneğimize bakalım. Gördüğünüz gibi burada ağlayan bir bebek var. Bu bebek neden ağlıyordur acaba?
Bakalım. Bebeğin karnı aç ki ağlıyor. Bebek acıkmış. Acıktığı için, yani ağlamasının nedeni karnının aç olması. Diğer örneklerimize bakalım. Olayı görmüş ki bu kadar gerçekçi anlatıyor. Bu kadar gerçekçi anlatmasının nedeni neymiş? Olayı görmüş. Ya da biz öyle düşünüyoruz. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. Dersi güzel geçmemiş ki hiç konuşmuyor. Konuşmamasının nedenini biz ne olarak düşünüyoruz arkadaşlar? Dersinin güzel geçmediği şeklinde düşünüyoruz. Yani öyle bir tahminimiz var. Buradan yine ne yaptı? Hem iki cümleyi birleştirdi hem de neden sonuç ilişkisi kurdu arkadaşlar. Sizi önemsiyorum ki iyiliğiniz için nasihat ediyorum. Yani nasihat etmesinin nedeni neymiş? Önemsemesi arkadaşlar. Biliyorsunuz öğretmenleriniz yani hocalarınız size bolca nasihat ederler. Bunun nedeni nedir? Sizi önemsemeleri, sizin iyiliğinizi, sizin gelecekte iyi birer insan olmaz, olmanızı istedikleri için nasihat ederler. Bunun nedeni bu. Evet, suçlu değil ki beraat etmiş. Burada da ne anlıyoruz? Beraat etmek arkadaşlar, mahkeme sonucunda hakimin verdiği kararla suçsuz olduğunun ispatlanması diyebiliriz. Yani suçsuzluğu ortaya çıkmış diyelim. Buna biz beraat etmek diyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer bir örneğimiz, uykusu gelmiş ki esniyor. Buna esneme diyorduk. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Esnemesinin nedeni neymiş arkadaşlar? Uykusunun gelmesi. Üçüncü fonksiyonu merak anlamı veriyor arkadaşlar. Resimde de gördüğünüz gibi çocuk ne yapıyor? Yukarıda olan biteni merak edip öğrenmeye çalışıyor. Yani göz ucuyla bakıyor. Şimdi örneğimize bakalım. Konuşma sınavında hatasız konuşabildim mi ki? Yani bu cümledeki kişi neyi merak ediyor? Konuşma sınavında ya da konuşma sınavını hatasız bir şekilde başarabildi mi? Bütün öğrenciler ne yaparlar? Sınavdan sonra sınavdan kaç alacaklarını, ne bileyim Yanlışları çok mu az mı bunu merak ederler. Evet, diğer bir fonksiyonumuza geçelim arkadaşlar. Merak anlamı verir demiştik. Yine bu örneklerden devam edelim. B bir seviyesinde roman okusak anlayabilir miyiz ki? Burada da yine ne var? Öğrenci B bir seviyesinde ne yapıyor? Roman okusam acaba anlayabilir miyim diye düşünüyor. Bu merakı bize ne veriyor arkadaşlar? Ki bağlacı. B bir seviyesinde roman okusak anlayabilir miyiz ki? Buraya atarız. Evet, diğer örneğimiz bir tane lahmacun yesem doyar mıyım ki? Bir restorana gittiniz, sipariş vereceksiniz ve kendi kendinize düşünüyorsunuz. İki tane yesem çok mu gelir, bir tane yesem az mı gelir diye. Ve ne diyorsunuz? Bir tane lahmacun yesem doyar mıyım ki? Diğer örneğimiz, hoca sınav kağıtlarını okumuş mudur ki? Burada da yine ne var? Yapılan sınavın kağıtlarının hoca tarafından okunup okunmadığı merak ediliyor arkadaşlar. Bebekler uyurken neye gülerler ki? Bebekleri biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel uyurlar ve uykularındayken yüzlerinde bir gülümseme oluşur. Bunu merak ediyoruz. Yani ben çok merak ederim mesela ne görüyorlar ve neye gülüyorlar. Diğer örneğimize geçelim. Sibirya'da insanlar ne yiyorlar ki? Sibirya'da yaşayan insanların ne yediklerini merak ediyoruz. T R T Spor bu önemli maçı verir mi ki? Evet, maç sevdalısı birisi. Önemli bir maç var ve T R T Spor kanalı bu maçı verir mi diye merak ediyor. Dördüncü fonksiyonumuz şaşırma anlamı veriyor. Sabah uyandım ki kar yağmaya başlamış. Neye şaşırmış arkadaşlar? Karın yağmasına şaşırmış. Evet. Sınıfa geldim ki herkes gitmiş. Sınıfta kimsenin olmadığına şaşırmış. Şimdi neden ağladın ki sen?
Burada da ağlamasının nedenine şaşırıyor arkadaşlar. Evet, beşinci fonksiyonumuz açıklama anlamı veriyor arkadaşlar. Yani ki bağlacından sonra bir açıklamanın olacağını bize anlatıyor. Örnek üzerinden gidelim. Öğretmen diyor ki bol bol Türkçe dizi ve film seyredin. Öğretmen ne tavsiye veriyormuş? Bol bol Türkçe dizi ve film seyredin. Güzel. Sana şu kadarını söyleyebilirim ki bu yaptığın doğru değil. Burada da yine arkadaşlar bir açıklama var. Bu yap, yaptığının doğru olmadığını açıklıyor, değil mi? Altıncı fonksiyonumuz arkadaşlar koşul sonuç anlamı verir. Türkçe öğrenmek için bolca film ve dizi izle ki konuşman gelişsin. Ne demişti az önce öğretmen ya da hocamız bize? Bol bol dizi ve film izleyin demişti. Neden demiş bunu? Yani konuşmanın gelişmesi için koşulumuz ne? Bolca film ve dizi izlemek arkadaşlar. Tamam. Diğer örneklere geçelim. Şimdi örneklerimize geçelim arkadaşlar. Bol bol örneğimiz var. Ayla bana dedi ki gel beraber çalışalım. Yani burada arkadaşlar dedi ki den sonra biz ne bekliyoruz? Bir açıklama. Ne dediğini bekliyoruz. Acaba ne demiş olabilir? Ne demiş? Gel beraber çalışalım demiş. Oğlumu üniversiteye yurt dışına gönderdim. Ona orada iyi bakarlar mı ki? Bu cümlede de arkadaşlar ki bağlacı bir şüphe, bir tedirginlik anlamı katıyor cümleye. Hani dedik ya bağlaç cümleyi bağlar. Burada bağlama görevinden daha çok bir şüphe, bir tedirginlik, yani oğlu için endişeleniyor. Acaba ona iyi bakarlar mı diye. Diğer örneğimiz, babam öyle adamdı ki yemez yedirir, giymez giydirirdi. Burada arkadaşlar babasının nasıl bir adam olduğunu bize anlatacak şimdi. Nasıl bir adammış? Yemez yedirir, giymez giydirirmiş.
Bu bir deyim arkadaşlar. Yemez yedirir, giymez giydirir. Başka bir örneğimiz. Annem öyle güzel yemekler yapmış ki anlatamam. Burada da ne yaptı arkadaşlar? Ki bağlacı iki tane cümleyi birleştirdi. Aynı zamanda bize bir pekiştirme ve hayret içeren bir cümle oluşturdu. Ve aynı zamanda şaşırma var. Yani yemeklerin güzelliğine şaşırmış. Devam edelim. Şimdi örneklerimiz var arkadaşlar. O kitabı okumadım ki. Şimdi burada farklı fonksiyonlarına yine geçiyoruz arkadaşlar. Teker teker yazmadım ama örnekler üzerinden size anlatacağım. Birinci örneğimizde o kitabı okumadım ki. Şimdi burada bir arkadaşımız diyelim ki okumadığımız bir kitabı bize soruyor. Şu kitabı okudun mu? Şu romanı okudun mu? Orada işte şu kahraman var, şöyle olaylar yaşanıyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor, anlatıyor, anlatıyor. Sanki biz okumuş gibi. Biz de durup arkadaşımıza şu cevabı veriyoruz. O kitabı okumadım ki. Yani bunları bana neden anlatıyorsun gibi. Diğer cümlemiz ne arkadaşlar? Yaptıklarımı yemedi ki. Bu cümlede de işte anne yemek yapmış ama çocuk yemekleri yememiş ve başka yemek istiyor. Ve arkadaşınız da diyor ki e başka yemek yap. Siz de kızıyorsunuz tabi. Yaptıklarımı yemedi ki diyorsunuz. Yani niye başka yemek yapayım gibi. Bu anlamlara geliyor arkadaşlar. Bu konuyu anlatmış mıydık ki? Bazen hocalar hangi konuları anlattıklarını karıştırabiliyorlar, değil mi? Ne yapıyorlar? Öğrencilere soruyorlar. Bu konuyu anlatmış mıydık ki? Diğer örneğimiz şu gelen Yunus mu ki? Burada da arkadaşlar gelen kişiyi tam olarak göremiyorsunuz ve arkadaşlarınıza soruyorsunuz. Ya da tahmin. Şu gelen Yunus mu ki diye. Diğer örneğimiz erken yat ki erken kalkabilesin. Kişinin erken kalkabilmesi için ne yapması gerekiyor? Erken yatması gerekiyor. Diyelim ki okulu bitirdin. Sonra ne yapacaksın? Bu cümlede de diyelim ki söz gelimi anlamına geliyor arkadaşlar. Yani okulu bitirdiğini farz edelim. Sonra ne yapacağını soruyor.
Evet, diğer cümlemiz ben ki yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Buradaki ki bağlacı da arkadaşlar ben kişisini ne yapıyor? Pekiştiriyor. Ben ki, yani ben yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Diğer örneğimiz demem o ki hayat zor. Yani diyecek sözüm, anlatmak istediğim şey anlamına geliyor arkadaşlar. Hayat zor. Evet, hayat zor. Diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. Hazırlık sınıflarında bazen öyle espriler olur ki anlamak için bir sonraki dersi beklersin. Burada da yine iki tane cümle var arkadaşlar. Bu iki cümleyi ne yapıyor? Birleştiriyor. Tek bir cümle haline getiriyor arkadaşlar. Örnek cümlelerimize devam edelim. Sen çalıştın mı ki başaramadığında üzülüyorsun? Yine burada da iki cümleyi birleştirmiş. Annemler sabah yola çıkmıştı. Eve ulaşmışlar mıdır ki? Burada da yine ne var arkadaşlar? Merak ediyor annesinin eve ulaşıp ulaşmadığını. Sen ev alırken bana sordun mu ki ben sana fikrimi söyleyeyim? Yani fikrini sormamış ve serzenişte bulunuyor arkadaşlar. Serzeniş dediğimiz şey yakınma. Evet, diğer örneklerimize geçelim. Yatmak için hazırlanıp televizyonu kapatmıştım ki acı acı telefon çalmaya başladı. Evet, diğer cümlemiz demem o ki dostum, bu yalan dünyanın ne tam içinde olacaksın ne de dışında. Burada da yine arkadaşlar açıklama yapıyor. Demem o ki dostum derken bir açıklama yapacağını görüyoruz. Bu yalan dünyanın ne tam içinde olacaksın ne de dışında. Yani orta yolu bulacaksın diyor arkadaşlar. Hiçbir zaman aşırılığa kaçmamak gerektiğini anlatıyor. Şimdi son cümlemiz, her gün en az on kilometre yürüyüş yapın ki sağlığınız ve kilonuz yerinde olsun. Yine burada da koşul sonuç cümlesi var arkadaşlar. Sağlığınızın ve kilonuzun yerinde olmasının koşulu neymiş arkadaşlar? Her gün en az on kilometre yürüyüş yapmak. Evet, bu son cümlemizde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.